Büyük geçmiş olsun ağam. Derdin biri bitmeden bir diğeri başlıyor. Önce araba sonra ev. Rabbim beterinden korusun inşallah.
İnşallah.
Reyhan Hanım iyidir inşallah.
Şükür. Ama bizim bu işi kimin yaptığını bulmamız lazım Ali. Yoksa işler çok fena karışacak. Burada mı araba?
Burada ağam, buyur.
Haydi bakalım, belki bir iz buluruz. Aç bakalım, aç aç, koş koş koş. Vay vay vay. Ya Miran nasıl sağ çıkmış bu arabanın içinde? He? Nedir bu? Keleş midir bu?
Keleştir ağam. İzlere bakılırsa çok yakından taramışlar.
He?
Ön cam patlamış, gene de sağ salim çıkmış içinden.
Allah Allah. E peki bu kadar yakından tarayıp da ıskalamak mümkün müdür ya?
Değildir ağam. Koskoca Arslan Beylere pusu kur, sonra sağa bırak.
Allah Allah. Allah Allah.
Bu kadar yakında olup da Miran'ın eğildiğini görmemişim tarayan.
He.
Ön cam da patlamış. Şoför koltuğunda kurşun deliği yok.
Bu tarafta var.
He, sadece orada var.
Hocam nasıl kırıldı o vakit? Buradan mı taramışlar?
Evet ağam. Kurşun ön camdan girmiş, şoför camından çıkmış.
Bu tarafta kurşun deliği yok hele. Bak bak gel hele gel gel. E bak hani burada kurşun deliği yok. Nerede?
Ağam, öldürmek isteseler yakıt deposuna ateş ederler, arabayı patlatırlardı.
Allah'ım sen aklıma mukayyet ol benim ya. Sen benim aklıma mukayyet ol.
Benim aklıma gelen senin de aklına geliyor değil.
Geliyor. Ama yine de aklıma yatmayan bir iş var ya. Ya hadi diyelim arabayı gözdağı vermek için tarıyorsun. Evi niye tarıyorsun o vakit? Nereden biliyorsun bir an ölmeyeceğini ya? Bir iş var ya.
Onu da gözdağı vermek için yaptılar herhalde. Ya da gözlerini karartıp ya ölür ya kalır hesabı.
Yok. Yok. Bütün Midyat Aslan Beylerle aramızdaki husumeti bilir. Bunu kim yaptıysa bizim üzerimize kalacağını bilerek yaptı. Bir iş var bu işin içinde ya. Bir iş var ama ne?
Sen hemen yola çıkıp Kars'a gideceksin Ali. Bak bakalım. Aslan Beyler bu zamana kadar orada kimlerle iş tutmuş? Oradan ayrılırken husumetle ayrıldıkları birileri var mı yok mu? Bir bir öğren.
Emrin olur ağam. Gece hemen çıkarım yola.
Göreyim seni Ali. Aziz Aslan Bey'in bizden başka kimin canını yaktığını öğreneceksin. Sen onu öğren ki şu işin sonunu bir görelim artık.
Peki ağam.
Haydi.
Sen dur, sen dur. Söyle. Tamam. Sen hiçbir şey yapma, ben hemen geliyorum. Reyhan, benim acil bir işim çıktı, sen geç içeri.
Miran nereye gidiyorsun?
İşle ilgili halletmem gereken bir şey var. Sen geç, ben geri geleceğim. Tamam.
Miran. Anneme götürdüğün için teşekkür ederim. Bazı şeyler yan yanayken gerçekten zor olmuyormuş.
Tamam hadi.
Dikkatli git.
Mahmut!
Buyurun hanımım.
Hemen bütün adamları topla.
Emredersin.
Hazar Şadoğlu! Ne işin var senin burada? Neyin peşindesin? Bıraktığınız delileri mi yok etmeye geldin?
Size yapılan saldırılarla bizim hiçbir alakamız yok. Ama ben gerçeğin peşindeyim Miran Aslan Bey. Gizlediğiniz bütün gerçeklerin peşindeyim. Sen beni kendi kızının canına kastedecek bir adam biliyorsun ya. Az bekle. Tez zamanda bunu kimin yaptığını bulup sizin önünüze atacağım, önünüze. İşte o zaman sen gerçeği göreceksin. Ama asıl kızım sendeki gerçeği görecek, sendeki.
Ben de o günü sabırsızlıkla bekliyorum biliyor musun? Bir gün Reyyan bütün gerçekleri görecek. Ama ailesinin ondan sakladığı gerçekleri görecek. Ben göstereceğim. Senin o sahte sevginle sakladığın geçmişini nefretle anacak kızın. İşte o vakit gelip senden alacağım intikamımı.
Gün gelecek. Kendi hakikatinle mutlaka yüzleşeceksin Miran Aslan Bey. Mutlaka. İşte o zaman şu dünyada yapayalnız kalacaksın. Pişman olacaksın, pişman yakıp yıktıkların için ama iş işten geçmiş olacak. Şimdi yıkıl karşımdan.
Sen de şunu aklından çıkarma Hazar Şadoğlu. Benden kopardıklarını geri alamam ama siz Aslan Beylerden bundan sonra hiçbir şey alamayacaksınız. Reyyan'ı asla alamayacaksınız.
Öyle mi? Öyle mi? Senin canına biz kastettik ha? İyi madem. Gel o vakit kendi gözlerinle gör. Gel.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.